Evet gençler, bu hafta After Effects kullanarak After Effects'in şablonlarıyla beraber nasıl çalışacağımızı size gösterecektim. Öncelikle şöyle bir sık kullanılanlara eklediğim birkaç site vardı. Onları bir göstereyim size. Google'a da yazacak olursanız After Effects şablonları diye karşınıza gelecektir bu sonuçlar. Ben şöyle bir ikisini size bir göstereyim. Bakın burada After Effects için bir sürü şablon var. Bu sayfaları dersten bakabilirsiniz. Şöyle linklerin sayısına bakarsanız yüzlerce link var. Buraya eleman gruplamış, koymuş. Buradan siz direkt bunu indirip kullanabilirsiniz şablonları. Yine Motion Array diye bir site var. Burada da daha profesyonel şablonlar bulma şansınız var. Şuraya gelip istediğiniz kriterleri seçtiğiniz zaman kullanabileceğiniz şablonları burada bulabilirsiniz. Mesela Sinematik 80'ler şablonu nasıl görünüyormuş? Şöyle şablonu ön izleme yapabiliyorsunuz.
Preview.
Ücretsiz demiş. Bunu indirip direkt değiştirilebilecek olan yerleri değiştirip kullanma şansına sahipsiniz. Görüyor musunuz? Devam ediyor bir yandan.
Preview. Preview.
Bunun dışında tamam, sen şöyle bir dur şurada. Bunun dışında bu da benim Motion Array'de ücretli bir şablonu nasıl ücretsiz bulabileceğimize dair araştırdığım bir web adresi. Bunu kapatalım. Buna gerek yok. Şimdi ben size indirdiklerim üzerinden göstereceğim. After Effects içerisinde şablonlar diye gruplamışım. Burada bakın bir dizi şablon görüyorsunuz. Dynamic Slide, işte dijital film, Fast Flip. Buradan deneyebilirsiniz tek tek. Peki nasıl deneyeceksiniz şablonları? Ona bakalım. Dynamic Slide isimli şablonu şöyle bir açalım. Şuraya geliyorum. Dynamic Slide isimli şablonu şunun içerisine açacağım. Bakın direkt buraya açtım. Klasör bile oluşturmamıza gerek yokmuş. Burada bunu açtığınız zaman bu şekilde görebilirsiniz ilgili şablonu. Peki bunu After Effects'te nasıl kullanacağız? Direkt buradan After Effects'te açabilirsiniz. After Effects'te açtığınız zaman Bir dakika, niye öyle bir uyarı verdi? Bir dosya mı eksik açtı? Open with After Effects CS6 ne diyor? Warning, project file D'de After Effects template dynamic slides final IP doesn't exist. Nasıl exist değil ya? Şuradan open proje diyelim. D'de şablonun içerisinde. Evet. Açarak After Effects'ten açmayı deniyorum. Burada bir uyarı veriyor. Bu proje 64 bitte çalışacak şekilde 10.0'a dönüştürmek zorunda ve Untitled proje olarak bir isimle oluşturulacak. Orijinal projeye dokunulmayacak şeklinde bir uyarı bize veriyor. OK diyerek projeyi oluşturuyorum. Proje oluşturulduğu zaman sol tarafta dosyalar oluşturuluyor ve bunu siz ayrıca kaydetmek durumundasınız. Şu gördüğünüz uyarılar font uyarısı. Buradan fontları temin ederseniz o uyarıları da ortadan kaldırma şansınız var. Peki ne yapıyor bu şablonu kullanarak açmış olduğumuz bu çalışmayla ne yapabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Normalde bu şöyle bir görüntü size verecektir. Bizim bölüm tanıtım introsunu hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyor muyuz?
Evet.
Bölüm tanıtım introsu işte bunu kullanarak yaptığımız bir çalışma. Size bu şekilde bir template oluşturuyorlar. Bu template'te sizin müdahale edebileceğiniz yerler var. Buraya resim ya da video koyabiliyorsunuz. İşte değişik olduğunu düşündüğünüz metinler kısmını da kendiniz değiştiriyorsunuz. Akabinde projeyi tekrar siz export ettiğinizde AVI ya da MP4 ile MP4 uzantısıyla kaydettiğinizde bu dosya profesyonel bir intro haline dönüşmüş oluyor. Bu aşamada hani size bir şey soracağım demiştim ya, beyin fırtınası yapıp siz de onu bir düşünün bakalım diye sorduğum bir şey vardı, söylemiş olduğum bir şey vardı geçen hafta. Size şunu soruyorum ben, onu kaydedin, not alın. Burada mesela 4 tane resim var. Ben buraya 4'ten farklı olarak 5, 6, 7, 8, 10 tane resim ekleyebilir miyim? Eklersem nasıl bir düzenleme yapmam lazım? Bu konuda sizin bir araştırma yapmanızı istiyorum. Bu template'i size verebilirim ya da siz indirebilirsiniz. İndirdikten sonra dediğim gibi şu resimleri arttırabiliyor muyuz? Onu araştırmanızı sizden bekliyorum. Peki template'i açtık. Burada template'i açtıktan sonra sizin değiştirebileceğiniz yerler var, değiştiremeyeceğiniz yerler var. Şimdi sırasıyla onlara bakalım. Öncelikle şu foto kısımları yine tahmin edeceğiniz üzere değiştirebileceğimiz yerleri ifade ediyor. Mesela foto video placeholder 1, az önce C Sharp'ta hani Content Placeholder diye bir nesnemiz vardı. Hatırlıyor musunuz?
Bir daha söyler misiniz?
C Sharp'ta Muharrem'in projesine bakarken Content Placeholder diye bir nesne eklemiştik. Hatırladınız mı?
Evet.
O nesne ne yapıyordu? Master Page'de bir yer tanımlıyordunuz. İç sayfalarda değiştirebileceğini istediğiniz yerleri tanımlamanızı belirtiyordu size. Burada da benzer bir kullanım var. Placeholder yer tutucu demek. Yani sen bu şablonda bu kısımları değiştirebilirsin. Peki nasıl değiştireceğim? Çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladığınız zaman bu photo video placeholder 1 aşağıda açılıyor. Açılan yerde bunun fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Şu anda photo video placeholder 1 olarak geçen yere ben bir resim eklemek istiyorsam dışarıdan resim çağıracağım buraya ve resimleri ekledikten sonra kullanabileceğim. Peki resmi nasıl ekleyebilirim? Şöyle yapabiliriz. Direkt multiple files diyerek 4 tane resim kullanmış burada. Ben de 4 tane resim kullanarak bunu gerçekleştirebilirim. Şöyle yapayım. Şunu alayım. Şunu, şunu ve şunu. Şu ikisi değil de evet, şu, şunlar ve şunlar. Şunu almayalım da şimdi YouTube atacağız, sorun olmasın. Şu Türk bayrağını alalım şunun yerine. Çocukların da yüzü çok seçilmiyorsa sorun olmaz herhalde. Evet. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu. Aç diyerek resimleri dahil ettim. Şimdi buraya eklememiz gerekiyor demiştim resimleri. Şu 3, 4, 6 ve 7 olarak gördüğünüz resimleri sırasıyla buraya aktaracağım. Nasıl aktarıyorum? Sürükle bırak yöntemiyle aşağıdaki yere bunu aktardım. Sonra Ctrl Alt F tuşuyla bunu ekrana fullledim. Tam ekran yaptım. Burayla işim bittiyse direkt çarpıya basarak bunu kapatabilirsiniz. Sonra ikinciye geçiyorum. İkinciye geçtim. Yine aynı mantık. Bir sıradaki bir sonraki resmi buradan buluyorum. Sayfaya dahil ettim. Ctrl Alt F ile beraber tam ekran yaptım. İşim bittiyse buradan bunu kapatacağım. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Şu anda ben video placeholder 1'de bayrak resmi var. Placeholder 2'de şu zeybek oynayan kişilerin resmi var. Placeholder 1 bayrak tutan kişiler ya. Bununla alakalı bu resimden önce bir yazı gözükmesini istiyorsanız şu aşağıdaki yazı bölümlerini değiştirirsiniz. Text placeholder 1 şu resmin yazısı. Çift tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman karşıma şöyle bir yer geliyor. Şu değiştirilecek olan yazıyı ifade eder. Buraya uygun bir yazı hemen yazacağım. Şimdi ne yazalım mesela? Bayrak töreni anı ya da bayrak töreni deyip de bırakabilirsiniz. Şöyle hatta bir bayrak töreni yapalım ki sıralamayı anlayın siz. Buraya bayrak töreni yazacağım. Yazdım. Şu anda bunu RAM'den dolayı göremiyoruz. Bilgisayar özelliklerinden dolayı göremiyoruz. Ama görmek isterseniz şuradan görebilirsiniz yazdığınız yazının ne kadar bir boyut aldığını. Her şey yolundaysa, işiniz bittiyse bunu buradan kapatabilirsiniz. Eğer buna müdahale etmek isterseniz, yani yazısının rengini değiştirmek isterseniz şayet onları yapabilirsiniz. Şuradan beyaz olan rengi istediğiniz renge dönüştürme şansına da sahipsiniz. Şöyle rengi değiştirdikten sonra yazıyı rengi değiştirmemiz izin vermiyor mu acaba? Belki şimdi oldu gibi. Evet. Rengi değiştirdik. Mavi yaptık. Bununla işimiz bittiyse bakın ikinciyi de yapalım. Ondan sonra göstereyim size yaptığımızın sonucunu. İkinci resimde ne var? Zeybek oynayan çocuklar var. İşte ikinci resmin yazısı ne? Şu. Açıyorum o yazıyı. Bu yazıyı değiştireceğim. Buraya da geliyorum. 2 diyorum. Zeybek oynayanlar, oynayanlar diyorum. Bunu da şuraya yapıştırıyorum. Bakıyorum taşma var mı? Yok. Bunu da böylece bırakıyorum. Peki şu ana kadar yaptığımız değişikliklerin görüntüsü nasıl oluyor? Onu bir göstereyim size. Yine en başa dönüyorum. Space tuşuna basıyorum. Bakın ilk baştaki intro kısmını da yazısını değiştirmedik. Bunu da birazdan değiştirince göreceksiniz burada değiştiğini. Oynuyor. Şimdi resimler geliyor. Bu şekilde. Tamamını yaptığımız zaman şurada yavaş yavaş oynatıyor. Bakın yazı geldi. Bayrak töreni yazıyor. Bunun akabinde 2 diyecek. Zeybek oynayan diyecek. Arka planda da zeybeklerin resmi. Görüyor musunuz? Şimdi hızlı bir şekilde diğerlerini de değiştireyim. Sonra hepsini topluca size bir render yapıp gösteririm. Üçüncü resmi açıyorum. Sonra resmi sürükle bırak yöntemiyle buraya taşıyorum. Ctrl Alt F ile büyüttüm. Tamam. Sonra bu üçün yazısını değiştireceğim. Dolayısıyla şuradaki text placeholder'ı seçip buraya bir yazı ekleyeceğim. Açtım. Şu yazıyı seçip buraya 3 Kafkas Oyunu yazdım. Bir hata var mı bakıyorum. Yok. Güzel. Devam ediyorum. Dördüncü resme geliyorum. Son resmimi sürükle bırak yöntemiyle buraya taşıdım. Tam ekran yaptım. Ctrl Alt F tuşuyla beraber. Sonra bunun yazısını şuradaki text placeholder 4'ten değiştirecektim ama bu şablonu indirdiğimiz zaman içerisinde dördüncü text placeholder yoktu. O yüzden bunu kendim manuel eklemem gerekiyor ama ben sizden önce bunu denediğimde ve bunu manuel olarak eklediğimde görememiştim. Bunu da size hatırlatmış olayım. Buraya eklediğimiz dördüncü metin dördüncü resimde nasıl gözükür? Onun zamanlamasını, senkronizasyonunu nasıl ayarlarız? Bunu da yine sizin araştırmanızı sizden bekliyorum. Aşağıda bakın intro text ve outro text'leri var. Yani buradaki metinler ne olacaksa bunları da buradan değiştirebiliyorsunuz. Intro text kısmına gelip açtığımda ve burayı değiştirdiğimde bu intronun ilk başında gözükecek olan yazılar ifade eder. Buraya da yazıyorum. 19 Mayıs kutlamaları aşağı indim. 19 Mayıs 2019 Bilişim Teknolojileri Bölümü Ümitköy, Ankara. Bak bunu yaptık. Sonra outro text kısmına geldim. Burada bir şey var mı? Şu anda gözükmüyor. Outro text goes here. Bu ikisini de değiştirebilirsiniz. Şöyle tıklıyorum. Buraya da şöyle yazıyorum. Ümitköy bilişim.blogspot.com yazıyorum. Biraz reklam yapalım. Bakıyorum. Evet, ümitköybilişim.blogspot.com. Goes here kısmına da ne yazalım? İsmimi yazdım buraya da. Hazırlayan Ayhan Özcan da diyebilirdiniz. Hatta buraya şöyle yapalım. Muharrem, Yuçan, Furkan ve Haydar yazalım. Evet, Haydar'ın sonunda bir Neyse, herhalde virgül olması sakınca yaratmaz. Neyse, o öylece kalsın. Peki ne yaptık? Yaptığımızın şöyle bir render alacak olursak nasıl gözüküyor onu şimdi size göstereyim. Bir de logomuz varmış. Bakın şurada logo gözüküyor. Gördünüz mü? Logoyu değiştirmedik biz. Buradan da eğer logoyu değiştirmek isterseniz onu da değiştirebiliyorsunuz. Size izin verdiği ölçüde. Şu logo placeholder'ı açıp buradan logoyu değiştirebilirsiniz. Default olarak şöyle bir simge buraya bırakmış. Bunun yerine biz eğer başka bir simge kullanacaksak onu dışarıdan projemize dahil edebiliriz. Peki ne yapıyoruz? Import diyoruz. Şuradan kendimiz bir resim bulup ekleyebiliriz. Foto önerilerde miydi? Bilişim logo olarak kullanabileceğimiz ne var burada? Evet, şunu biz logo olarak kullanabiliriz aslında. Şunu. Şöyle Paint'te açayım. Hızlı bir şekilde şu kısmını alayım. Güzel. Sonra bunu küçülteyim, küçülteyim, küçülteyim şuraya kadar. Bunu kaydediyorum. Masa üstüne Pardus ismiyle kaydettim. Geldim After Effects'e. Masa üstündeki Pardus'u seçtim. Ve bunu aşağıya sürükledim. Evet. Bunu arkadaki yazıyı kapatacak şekilde büyütebilirim. Ya da şu arkadaki logoyu kapatırım. Tamamen size kalmış. Nasıl hareket etmek istiyorsanız öyle hareket edebilirsiniz. Logoyu da buraya ekledim. Şimdi şu fazlalıkları bir kapatayım. Kafanız karışmasın. Sıra geldi yaptığımızın görüntüsünü size göstermeye. Render'ı da kapattım. Şöyle şu kaliteyi düşürdüysek önce bir şöyle space tuşuna bir basayım. Pardon, space tuşuna basıyorum. Sesle beraber görmek istiyorum. Şöyle bir render almak için bir bakalım. Birazdan sesi gelecek. Şu anda hafızaya almaya çalışıyor.
Evet. Gördüğünüz üzere After Effects şablonlarını kullanarak çok hızlı bir şekilde çok profesyonel işler sizler de ortaya çıkarabilirsiniz. Buradan şu hatırlatmamı tekrar yapayım. Sizden özellikle istediğim şu. Buraya 4 tane resim ekleyebiliyoruz ya. Siz bu resimlerin sayısını artırabiliyor muyuz? Bunu bir kurcalayın, araştırın. Yine aynı şekilde şuradaki yazıları artırabiliyor muyuz, artıramıyor muyuz? Bunları bir araştırmanızı sizden rica ediyorum. Bir de şöyle bazı şeyler var, kavramlar var. Mesela şu photo placeholder 3'ü açtım. Açtığım zaman şurada bunun konumu gözüküyor. Bakın şurada şu ok işaretini tıkladığım zaman bunun bu şablon içerisindeki konumunu algoritma şeklinde sanırım size gösteriyor. Buradan mesela tıklayarak bu nereden geliyor? Precomp nesnesi içerisindeymiş bunlar. İşte bir tane text placeholder varmış. Altında photo placeholder varmış. Photo place'e tıkladığın zaman şu açık olan composition'ı görüyorsunuz. Şöyle buradan geriye gidebilirsin. İşte geriye gittiğin zaman bir üst aşamada neler var onları görebiliyorsun. Bakın bu video placeholder'ların her biri burada gözüküyor. Main'e tıkladığın zaman esas kısma dönmüş oluyorsunuz. Bunu kaydetmek isterseniz ne yapıyordunuz? File menüsünden export deyip işte render queue kısmına gelip buradan istediğiniz formatta bunu çıkarabilirsiniz. Draft diyorum hızlı olması için. Third diyorum. Şu kalite kısmından gelip bunları da değiştirebilirsiniz. En son bunu şöyle bir çıkaralım ve dersi sonlandıralım. 19 ders diye masa üstüne çıkarayım. Masa üstüne değil de şu klasör oluşturmuştuk, onun içerisine oluşturayım. Dynamic Slide'ın içerisine 19 ders diye bunu kaydediyorum. Ve render'ı başlatıyorum. İşlem bittiği zaman introyu çıkarmış olacağız. Kaliteyi düşürdüğüm için şu anda biraz kötü görünüyor. Siz onu artırırsanız çok daha düzgün işler ortaya çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi şu Motion Array sitesini bir inceleyin. Burada çok farklı After Effects şablonları bulabilirsiniz. Bakın her amaca hizmet edecek şekilde burada içerikler var. Onun dışında şu Ahmet Çadırcı Efendi'nin verdiği adresleri kullanarak deneyebilirsiniz. Bizimkisi Dynamic Slide'tı galiba. Değil mi? Benimlesiniz değil mi gençler?
Muharrem Uçan.
Buradayız hocam.
Bakın Dinamik Slide şurada. Bu adresi açarsanız şu cool videonun içerisinde Dinamik Slide olarak bunu görürsünüz. Buradan indirip kullanabilirsiniz. Yok hocam ben oradan bulamam diyorsanız ben bunu YouTube'a paylaştığım zaman oraya linkini de ekleyebilirim. Fark etmez yani. Şimdi 19 dersi de çıkardık. Bakın 400 MB'lık bir dosya. Direkt bunu açtığım zaman az önce oluşturmuş olduğumuz introyu da bu şekilde görebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Daha güzellerini sizler yaparsınız artık.